Greyfurt. Portakal bahçemden yine tamamen doğal, biyolojik mücadeleyle kabuğunda mum olmadan satışa sunulmuş nefis bir ürün. Greyfurt sevenler için tabii ki. Greyfurt zor bir meyve. Bunu öncelikle bir kabul edelim. Sevmeyeni çok ama seveni de bir o kadar çok. Bu klasik greyfurtumuzun özelliği tabii ki klasik greyfurt lezzeti. Biraz bitter, biraz acı lezzetler, az tatlı ve ekşi kombinasyonundan oluşan bir lezzetten bahsediyoruz. Bunun kabuğu pürüzsüz, tamamen yuvarlak greyfurtumuz. Kestiğimiz zaman göreceksiniz. İçi de yine çok açık renkte. Ama buram buram o bildiğimiz greyfurtun kendine has kokusu geliyor. Açıkçası bu greyfurt yine kahvaltılarda üzerine tuz veya şeker dökülerek tüketilebilir. Suyu sıkılır, kokteyllerde kullanılabilir. Ama gastronomik olarak kullanabileceğimiz başka yerler de var. Nedir bunlar? Asidik marinasyon yapacağımız zaman, mesela balıklarda bir ceviche yapacağımız zaman, bir tık bitterness istediğimiz zaman, birazcık daha fazla değişik bir aroma yakalamak istediğimiz zaman kullanacağımız diğer limon, lime türevlerinin yanına ekleyebilirsiniz bunu. Tabii ki dozajını iyi ayarlamanız lazım. Greyfurt çok baskındır. Dolayısıyla bunu ayarladığınız zaman fark yaratacak tabaklar yaratabilirsiniz bu beyaz greyfurt.